Bana söyle, insan özler mi soğuk duvarları? Elimde değil ama kaderime bak. Siyaha boyalı benim ihtiyacım olur anne dualarına, bu yol uzun. Sokaklara dökülürken ellerimin tozu. Şimdi serseri bir rapçi, senin kara kuzu. Bu benim yolum, yolum uzun. Keder güzel hayatımın biberi ve tuzu. Anlatırım gelip bana sorsan. Zindan olur çocukluğun eğer para yoksa. Yak bakır kabloları sat. Çöpten kola tenekelerini topla. Züğürtlük edecek hep onlar. Bugün yaşadığım her şey alın terimi olan. Oturup da dinlenmedim on dakika, kader benim arkamda. Geçmemeli önüme. Sakin olup yorulmayan ulaşacak ödüle. Heyecanlı bebelerin kesilen kafaları dizilecek önüme. Bak ilhamım onlar, ben giderim ileri doğru. Hayallerin uğruna canını feda et. Neopolis bebeleri kafa tutar ölüme.